Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tablet bataryası değişimi yapacağım. Tablet yaklaşık beş altı aydır çekmecemde duruyor. Bataryası bitik bir durumda. Daha önce ben kontrol etmiştim. Fakat elime bir yerden buna takabileceğim bir batarya geçmemişti. Bugün çekmeceyi kurcalarken şöyle bir batarya buldum ve kontrollerini yaptım. Ee, batarya sağlam, herhangi bir sıkıntı yok. Samsung'un bir bataryası. Bu batarya bu tableti çalıştıracaktır diye tahmin ediyorum. Buyurun birlikte bataryanın montajını tablete yapalım. Öncelikle tableti şöyle çevirip bir köşesinden plastik bir pena yardımı ile kastırarak ufak ufak hareketlerle plastiği kırmadan, tırnakları koparmadan çıkartıyorum. Arka kapağını açtım. Daha önce zaten tamir görmüş. Bunları buraya elektrik bandı ile yapıştırmışlar. Hoparlörü buradan ayırıyorum. Ve arka kapağı bir kenara bırakıyorum daha sonra takmak üzere. Şimdi havya ile artı ve eksi pinlerini yerinden ayırıyorum. Artı kablosunu çıkarttım ve eksiyi de çıkarttım. Bu batarya da sanırım zaten bunun değil. Çift taraflı bantla buraya yapıştırmışlar. Çok da sağlam bir yapıştırma olmamış. Batarya da sağlam bir şeye benzemiyor. Bu bataryayı bir kenara bırakıyorum. Benim bataryamda iki tane artı, iki tane eksi var. Ve ikisi de üç nokta yedi volt. Bunları ben birbirine paralel bağlayacağım. Paralel bağladıktan sonra yine ölçü aletiyle doğru voltajların gelip gelmediğinden emin olmak için ölçüyorum. Evet, üç nokta yedi volt. Dolu haliyle dört nokta iki gelmesi gerekiyor. Şu an batarya sanırım dolu değil. Bu uçları iyice birleştirdikten sonra lehim makinesiyle kalaylıyorum.
Anakartın üzerindeki artı ve eksi girişlerine biraz lehim bırakacağım. Eski lehim bayağı kötü. Şimdi artıyı artıya lehimliyorum. Eksiyi de eksiye lehimliyorum. Ve bataryayı çift taraflı bant yardımı ile yine yerine yapıştırmak istiyorum. Bataryamı güzelce yapıştırıyorum şimdi. Arka kapı takıyorum. Bunları yine bataryanın çalışıp çalışmadığından emin olmadığım için elektrik bandıyla yapıştırıyorum. Daha sonra düzelteceğim. Batarya büyük ihtimal boş ama ben yine çalışıyor mu diye bir kontrol etmek için açma tuşuna basmak istiyorum. Evet, tabletimiz şu an çalıştı. Büyük ihtimal şarjı da e, bayağı düşük. Ekranda bir çizgi var. Bakalım dokunmatik çalışacak mı?
Şarjı az uyarısını aldık. Pil yüzde on üç diyor. Bu ekrandaki çizgi daha önce yoktu sanırım benim çekmecemde. İleri geri atarken veya sonra yaparım sonra yaparım derken oluştu. Büyük ihtimal ekrana bir şey toktu veya temas etti. Tableti topladık arkadaşlar. Şarja taktık, şarjını e, doldurduk yarıya kadar. Belirli başlı kontrolleri yaptık. Herhangi bir problem yok. E, az önce o bahsettiğim hoparlörü elektrik bantıyla yapıştırmışlardı. Onu şimdi düzelteceğiz. E, bantları söküyorum ve hoparlörü yerinden çıkartıyorum. Bunları yerine tutturmak için telefon ekranı yapıştırıcısı kullanacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle sesi biraz az geliyor. Sanırım hoparlörün bir tanesi e, çalışmıyor. Hangisinde problem var ona bakacağım. Şunun artı kablosu çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi boşta duruyor. Şuradan kesip yeni bir kablo çıkartıyorum. Hoparlörü yerine tutturmak için telefon ekranı yapıştırıcısı kullanıyorum. Evet. Şimdi tabletimin arka kapağını tekrar kapatıyorum. Ve tabletimi yeniden başlatıyorum. Tabletimiz açıldı. Herhangi bir sorun yok. Tabletten bir YouTube'a girmek istiyorum.
Sağ tarafta kulaklığımla şarj ediyorum. Sol taraftaki kulaklığımda şarj olduğunu gösteriyor. Fakat kapağı açtığımda ikisi de şarj. Sağ taraftaki Otomatik kendisi açılıyor. Sol taraftaki vida çıkar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar tabletin bataryasını değiştirdik ve tablet çalıştı. Herhangi bir problem yok. Bu ekrandaki çizgi büyük ihtimal çekmecede oldu. Herhangi bir problem gözükmüyor. Tablet artık kullanıma hazır. Çöpe atmak yerine bir ürünü kurtarmış olduk. Hem de batarya da bedava, başka bir şeyden söktüğümüz bir batarya. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve zil butonuna basmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.